Saçma sapan konuşma ya.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay aa.
Kalk Banu in.
Ben hiç yapamam, itemem ki ben.
İn. Sen itme de ben iteyim. Kalk kalk. Biz beraber itelim hadi.
Ay. İtelim.
Hadi itelim bari, gidecek mi araba?
Aa, itmekle olur mu?
Ay ite, belki aküsü bitmiştir ayol.
Ya bu adam anlamıyor. Monsieur, hey. Aa.
Ya Banu.
Aa.
Şimdi yandık
Gel itelim.
E Banu, e Banu, Banu, Banu ne?
işte.
Gel gel. Bülent Hanım.
Şu, dur ben
Aa.
Gelebilecek miyiz? Gel bir itelim şu arabayı
Aa.
ben nasıl becereceğim?
belki. Çalışır.
Aa.
Çantam şuraya koyayım bak.
Allah'ım ya, bir de bu eksikti ya.
Allah'ım Allah'ım ya Rabbi de bu eksik ya.
Ay Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bunların hepsi vallahi ve billahi nazar.
Nazar tabii.
Evet.
Nazar.
Nazar.
Gel itmeye çalışalım, bir şey olur.
Allah'ım.
Kız ben nasıl iteceğim bunu?
Gel.
Ah.
Geç.
My God.
Gel. Şöyle bir itelim belki.
Ay.
Ha? No.
İtelim.
Aa.
Ne diyor bu elini kolunu sallayarak, manyak mı ne?
Hey monsieur, come on.
Deniyor.
Hey, nereye?
Nereye gidiyorsun ayol? Manyak!
Hey. Come on.
Ne olacak bu arabanın hali? Aa, sen salak
Aa, adam sadece bunu yapıyor.
Aha.
mısın?
Aa.
Ben tövbe yürüyemem.
Aa, yürünmez ki.
Aa.
Hani
Aa.
Aa.
ne bitti mi?
Aa.
Aa,
Allah'ım.
Finito.
yürümez diyor ya.
Ya.
Hay Allah korusun.
Aa.
Kaldık.
Allah'ım.
Aa. Ne yap?
Allah'ım, Allah'ım. Yemin ediyorum kaldık. Bakın göreceksiniz çocuklar.
Ay.
Kız bırak.
Dur ben de geleyim mi?
Heh.
Yardıma.
Bismillahirrahmanirrahim.
İstek de gitmiyor anam. Çok az gidiyor.
Ama adam gelsin ki çalıştırsın. Hey, alo.
Denyo binsene oraya. Ayağını sok bir yerlere koy.
Çalıştır hey.
Hadi.
Nak.
Çalış. Gidiyor.
Biz iteceğiz, siz geçin oraya. You speak English? No. Oh no no no.
Aa.
Oh my God.
Ay, hiç duymuyor bile. Anam bunların İngilizceleri bile yok
Ah.
Salak mı bu ayol?
doğru düz. Anlamıyorlar bile. Aa.
Hey monsieur.
Aa.
Aa gidiyor.
Aa, nereye gidiyorsun sen gerizekalı?
Aa.
Gelsene lan buraya.
Aa.
Manyak mısın? Ne olacak bu arabanın hali? Ben ne yapayım?
Aa.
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 Kaldık bördü böceğin içinde ya.
Aa.
Aa bir de... Aa,
Aa bu.
Hey monsieur, monsieur.
kekemeliğim tuttu deli.
Come on. Come on. Come on. Come on. Please. Please. Please.
Geç arabaya be.
Please. Please.
Evet evet.
Please.
Evet, biner misin arabaya?
Come on. Come on. Kalırız mı vallahi de.
Aa, manyak.
Deliye bak.
Nefesim daraldı.
Ah.
Aa.
Aman başımıza gelmedi kalmadı kardeşim. Nasıl bir şey?
Oy, golf arabası bozuldu mu? Kaldık mı ortada? İtmeye kalktık olmadı. Adam dedi ki ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun kardeşim? Bülent Ersoy bir taraftan, Banu Alkan bir taraftan şey yaptık. Bırakamazsın, gidemezsin.
Ay.
Aa.
Ay öleceğim.
İtelim
Ay ay.
Yürüyor mu?
gel gel gel, gel geçti oraya.
Kız yürüyor mu?
Safiye
He?
Driver.
geçti oraya, gel itelim belki çalışır.
Seni Allah kahretsin.
Siz binin Bülent Hanım. Belki şey yaparız.
Ay
Evet.
Çalışır biz de atlarız.
şimdi yandı.
Ah.
Çocuklar.
Efendim.
Bülent Hanımcığım. Ya ne yapacağız
Görüyor musun?
Kaldık.
bebeğim?
Ay.
Ay.
Ne?
Çocuklar.
Ay.
Ben yürüyemem.
Ay. Ben de yürüyemem. Ben zaten korkarım.
Ben ne yapacağım?
Allah'ım ben.
Yok ben korkmaya korkmam da.
Ay.
Aa, aa. Bülent Hanımcığım ormanın içinden her şey çıkar. Nasıl yürüyeceğiz oraya kadar?
Ya bırak ayol, gırtlağını sıkarım bir şey olmaz.
Adam da yok, bir şey de yok ya.
Hayır nasıl yürüyeyim?
Hiçbirisi yok.
Baksana daha ne kadar o yokuş mokuş, ömrümde çıkamam.
Allah Allah.
Size şaka geliyor.
Ha gelmiyor.
Anladım ama yani.
Gelir mi Bülent
Ya
Ne
Hanımcığım?
yapmayın Allah aşkınıza ya.
olacak?
Ay hiç yani.
Ne bu, ezan mı okunuyor?
Ay.
Ne oluyor ayol?
Ay.
Allah'ım ya.
Ayşe.
Ay.
Of.
Anlamadım, bana ezan sesi geldi. Çocuklar şöyle bir baksanıza
Hadi ne yapalım?
Aa, hayvan seslerine
şöyle.
Gidelim mi?
bak.
Nereye gidelim biz?
Aa.
Ne yapalım? Ne
Aa.
Ha biriniz böyle gidin bari, biriniz şöyle bir bakın.
yapacağımızı şaşırdık ya.
Bir şey yok mu anam?
Oraya doğru tek başına nasıl giderim Bülent Hanım?
Peki bu safariye kimse gelip de bakmıyor mu? Yani nedir, ne değildir görmeye. Belki biri gelir.
Kaç
Ay.
Otostop yapın.
kilometre geldik acaba?
Ay birisi inşallah birisi geçer de.
Kaç kilometre geldik acaba?
Çok geldik.
Ya çok gelmeye geldik de şöyle bir şey yapsana Safiye.
Çok geldik, çok geldik, çok geldik, çok geldik.
Ben nereye gideyim ya?
Allah'ım, Allah'ım.
Bir yılan mılan bir şey, böcek falan sokar.
Ah.
Nereden gidiyorsun ya? Sen de sapıttın galiba.
Sen ne yapıyorsun Safiye?
Hayır adam arıyorum ya.
Oraya giriyorsun. Aa.
Ne adamı ayol, adamı bulsak.
Dur bir bakayım, bulurum belki bir yerlerde bir şey.
Aa.
Allah.
Safiye orman içine girme.
Dur kız bir şey. Allah Allah. Ay bismillah.
Ay gidiyor karı.
Anam ne oldu? Bir şey oldu.
Ay.
Burada.
Safiye.
Bir şey.
Hay deli olacağım
Ay
Korkusuzca giriyor
görün.
kız.
ormanın içine. Ormanın içinde ne işin var?
Ay dur hele bir bakayım, buralarda birileri vardır. Sesleneceğim.
Ya sen hasta
Ay
Allah'ım ya, Allah'ım ya
mısın?
inemiyorum.
Birileri vardır diyor
Rabbim ya.
Aa,
ya.
Allah'ım ya.
ay ben inemiyorum da, ay ben ne yapayım şimdi?
Ya kaç kilometre geldik ya?
Çocuklar size şaka
Hay Allah'ım yarabbim.
Allah'ım
geliyor.
İmdat!
Allah'ım ya. Of
Ama
İmdat!
ya, of ya, of.
benim tansiyonum çıktı.
Of ya, of.
İmdat!
Kaç kilometre geldik?
İmdat! Yok mu kimse?
Aa, orman içinde kimse yok mu diyor.
Ah.
Ya gerçekten. Ya sen.
Lanet olsun.
Kimse yok mu?
Aa, orman
Biz
Ay.
içinde kimse yok mu?
kaldık. Biz kaldık. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay buralarda da böcekler bir şeyler çıkacak. Beni Allah'ım korusun ya Rabbim.
Bu ormanın içine giriyor bebeğim, bakar mısın? Yani ben anlamadım bunu, bakar mısın?
Vallahi benim onunla artık uğraşacak halim kalmadı.
Bak ormanın içine giriyor.
Şu yola doğru git.
Ben şöyle gideyim bakayım biri bir tarafa.
Hay bu otların
Hiçbir.
Aha var.
arasında sen
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.